Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Barış Baranoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle e, nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
E, ben Barış Baranoğlu. yetmiş yedi yılının güzel bir bahar gününde dünyaya geldim.
Ne güzel.
O bölümü fazlaca uzatmayayım ama e, doksan sekiz yılında Eskişehir Anadolu Üniversitesi, şimdiki adıyla Eskişehir Teknik Havacılık ve Uzay Bilimleri Akademisi'ni bitirdim. E, ve doksan sekiz yılında Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı ailesine katıldım. Sırasıyla o dönemde R J yüz, yedi yüz otuz yedi, Boeing yedi yüz otuz yedi, dört yüz, beş yüz, sekiz yüz serilerinde uçtum. Daha sonra Airbus üç yüz on dokuz, yirmi, yirmi bir, Airbus üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç yüz elli uçaklarında uçtum. Ee,
Türk Hava Yolları'nın harika bir filosu var.
evet.
Ben de hep Türk Hava Yolları'nı tercih ediyorum ve çok memnunum. Çok konforlu, çok güzel uçuşları var.
Evet, çok güzel bir gelişim aslında girdiğim tarihten bugüne, e, tabii bir kurumsal hafıza da, e, onu da görme fırsatı buldum.
Hı hı. Hı hı. Bir seyir, değil mi?
yirmi dört yıl çalıştım orada.
Bir şey evrim oldu aslında.
Evet.
Daha da gelişti her geçen gün.
Evet, yani girdiğimde kırk küsur uçak vardı.
Hı hı.
E, en son işte dört yüzüncü uçak, e, filoya katıldı. E, muazzam bir başarı hikayesi aslında. Bütün, e, ekipleriyle, e, yöneticileriyle, e, gerçekten tabii üç yüz destinasyon üzerinde.
Kesinlikle. Destinasyonlar çok fazla sayıda. Dünyanın her yerine var yani. Evet, şu an önemli bir transit merkezi haline de geldi İstanbul özellikle.
Yeni meydanla beraber, evet.
Evet, değil mi? Ne kadar güzel, mutluluk verici.
E, bu çalışmalarım sırasında doksan sekiz yılında girdikten sonra yirmi bir yaşındaydım.
Ne güzel, ne kadar gençmişsiniz.
E, <laughs> evet. E, girdikten üç ay sonra, e, pilotluğun yanında ek görevlendirme, e, yapıldı.
Hı hı.
Rahmetli İsmail Meker Kaptan. Hani beni fark etti diyebiliriz.
Hı hı.
<laughs> Ondan sonra <clears throat> Öncele, öncelikle sırasıyla Kalite Güvence Başkanlığı'nda, e, ardından Yer Eğitim Müdürlüğü, e, Performans, C R M ve uçak elemanları dersleri veren bir yer öğretmeni oldum.
Ne güzel.
Ardından, e, Uçuş İşletme Başkanlığı'na geçip proje, e, şefliği yaptım. Dokümantasyon şefliği yaptım. Daha sonra da uçuş öğretmenliği, tip intibak öğretmenliği, teknik pilotluk, standartize öğretmenliği, e, tip müdürü yardımcılığı ve tip müdürlüğü, filo müdürlüğü yaptım.
Harika.
E, iki bin yirmi iki yılında emekli oldum.
Hayırlı olsun.
Halihazırda teşekkür ederim efendim. Halihazırda e, Türkiye'nin yine güzide gözbebeği bir şirketinde e, görev yapıyorum. A C T Hava Yolları, e, MyCargo.
Çok güzel. Harika.
E, kaptan pilot olarak Boeing yedi yüz kırk yedi e, kaptan pilot olarak görevime devam ediyorum.
Çok tebrikler. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Küçüklükten beri pilot olmaya karşı bir ilgi var mıydı?
<laughs> Evet, aslında e, rahmetli babam pilottu.
Öyle mi? Rol model oldu.
Askeri pilottu kendisi. Evet. E, her çocuğun hayalinde olduğu gibi e, Yenişehir Meydan Komutanı iken ben o zaman dört yaşındaydım e, ya da beş yaşındaydım.
Ne güzel. Evet.
E, Amerikan A on Thunderbolt uçakları geldi Eskişehir'e. E, pardon, düzeltiyorum, Yenişehir'e. Beni alıp o uçağın içerisine koyduğu gün ben sanırım pilot olacağım dedim.
Kaç yaşındaydınız?
<laughs> İşte dört ya da beş yaşındaydım.
Süper. Ne güzel.
Ama o anıyı e, unutamıyorum. Hani e, derler ya, bizler e, çocuklarımızın anılarıyız aslında.
Aklınızda kaldı, etkilendiniz.
E, bugün çocuklarınızla yaptığınız veya torunlarınızla yaptığınız e, işler sizin için bugün ama onların anıları.
Kesinlikle etkiliyor değil mi? Verdiğimiz kararlar da hep etkiliyor.
Evet, ben babamı e, o şekilde hatırlıyorum mesela, onun gibi.
Ne güzel. Şahane, ne güzel. Sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Ee, aslında her pilotta olması gereken özellikler diyebiliriz. Ee, vizyon. Tabii çok kolay ağızdan bir çırpıda çıkan bir söz aslında vizyon ama bunu biraz açmak lazım, bir tanımlamak lazım. Vizyon nedir? Vizyon, bir pilot için konuşursak havacılıkta, bir pilotun hayallerine ulaşmak için koymuş olduğu ölçülebilir hedeflere ve bu hedefler için de kullandığı enstrümanların yekününe verilen isim aslında.
Hı hı.
Çünkü takdir ederseniz bir ölçülebilir hedefi olmayan vizyon, hayal sadece hayaldir.
Tabii.
Ve çoğunlukla da hayal kırıklığıyla sonuçlanır.
Maalesef.
O zaman bu süreçte, bu yolda bir pilota ihtiyaç, bir pilotun ihtiyaç duyduğu yegane enstrüman disiplindir.
Kesinlikle.
Fakat disiplinden daha önemli olarak tutarlılıktır, emektir, istikrardır.
İstikrar değil mi? Çok önemli.
Çünkü taahhüt, amaç olmadan bir projeye başlayamazsınız, bir hayale başlayamazsınız ama tutarlılık olmadan da bitiremezsiniz.
Tabii.
Ben kendimde ne özellik görüyorum dediğim zaman sanırım devamlı olarak çalışma, tutarlılık Disiplin.
Çok güzel. Harika. Peki geleceğe dair hedefleriniz nelerdir?
Aa, Türk Hava Yolları ailesinde e, güzel işler yaptım. E, filo müdürüyken Airbus üç yüz elli uçaklarının ilk kez Türkiye'ye entegrasyonunu gel-, e, gerçekleştirdik. Büyük bir ekiple, ben sadece küçük bir parçasıydım. Genel koordinatördüm. Ee, çok güzel başarılara imza attık. Çok karlı ve e, feasible işlerimiz oldu.
Ne güzel. Çok güzel.
Şimdi şu anki hedeflerim A C T Hava Yolları'nda muazzam bir potansiyel var. Ee, Türkiye'ye, Türk Hava Yolları'na birebir rakip olacak bir şirket haline getirmek.
Şahane. Çok güzel.
Halihazırda on ikinci. beş yüz kargo firması arasında on ikinci şu anda.
Çok güzel. Biraz daha detaylı anlatır mısınız firmayı bize?
Aa, firma,
Yani nerelere gidiyor, neler yapıyor?
tabii firma yaklaşık e, kurulduğu e, tarihten itibaren iki yüz dört bin saat uçuş yapmış. E, uçuş emniyetini e, sadece önde değil, hem arkada hem ortada hem önde her yerde tutan.
Hı hı. Ne güzel.
E, çalışanlarının liyakatle şirkete bağlı olduğu, e, şirketin yönetiminin çalışanlarıyla iç içe olduğu, bariyerlerin olmadığı,
Ne güzel. Çalışan memnuniyetine önem veren, değer veren.
kesinlikle e, ve şirket yönet sahiplerini diyeyim, e, görebildiğimiz, e, çok rahat iletişim kurabildiğimiz, derdimizi her zaman dinleyen, e, yakın aile, butik, öyle açık açıklayabilirim kısaca.
Çok güzel. Ne güzel. İletişim kurabiliyorsunuz rahatlıkla. Ne güzel. Ne güzel. Şahane. Ne güzel.
E, muhteşem bir potansiyel var. Türk Hava sivil havacılığında en büyük kargo uçaklarını şu an A C T e, Hava Yolları e, kullanıyor.
Hı hı. Harika.
Boeing yedi yüz kırk yedi kargo uçakları.
Şahane. Lojistik zaten ülkemizin en önemli sektörlerinden biri.
Evet.
Çok fazla yoğunluk var, değil mi bu alanda?
E, pandemiyle beraber çok arttı.
Hı hı. Daha da arttı.
Daha da arttı. E, şimdi biraz daha normalleşme sürecindeyiz ama e, bu demek değildir ki e, kargo taşımacılığının önümüzdeki e, çeyrek yüzyılda diyeyim, e, muhteşem bir artışla devam edecek.
Tabii. Yine artar. Olacak muhakkak.
Büyük bir potansiyel ve gönülden inanıyorum ki çok büyük başarılar olacak mevcut bulunduğum firma, firma için şu an.
Hı hı. Ne güzel. Harika. Peki kimler bu mesleği yapabilir?
Herkes.
Ee, ve tavsiyeniz nedir bu işi yapmak isteyenlere? Tavsiye.
Ee, her Türk çocuğu gökyüzüne baktığında e, oraya ait olduğunu hisseder. Bu romantik açıklaması. Her Türk çocuğu bunu yapabilir. İlla pilot olarak değil. Havacılık sektörünün içerisinde bir parça olarak.
Teknisyen olarak, kargo yüklemecisi olarak, yolcu hizmetleri olarak, biletleme olarak, kabin memuru olarak, hava trafik kontrolörü olarak, e, pushback operatörü olarak, havacılığın bir yerinden tutmak çok keyifli.
Hı hı. Kesinlikle.
Bunu yapabilmek için demin söylediğim vizyona geri dönmek lazım.
Hı hı.
Her Türk çocuğu bunu yapabilir. Ama bunu yapmak için en başta konuştuğumuz disiplin, tutarlılık, emek, bunları yerine getirmek zorunda.
Şart. Değil mi? Onlar şart. Biraz stres yönetimi, o da önemli değil mi?
Tabii pilotlukta çoğunlukla stres yönetimi liderlik. Çünkü belirli e, kısıtlı zamanlarda belirli kararları vermek zorunda kalabiliyorsunuz.
Lazım. Önemli.
E, çok hızlı, e, bunların eğitimleri tabii ki veriliyor ama çok hızlı ve doğru karar verme yeteneğinin gelişmiş olması gerekiyor.
Kesinlikle. Çok güzel. Kesinlikle. Kadın pilotların sayısı ne kadar ülkemizde?
Artmakta e, var yaklaşık e, benim bildiğim kadarıyla, ki yanlış bir rakam vermek istemiyorum ama el, yani sadece sivil havacılıkta, askeri havacılıkta ayrı, sivil havacılıkta e, yani ellinin üzerinde yüze yakın bir rakam olduğunu tahmin ediyorum.
Estağfurullah. Tabii. Değil mi?
Benim tanıdığım çok yakın arkadaşlarım var.
Hı hı. Ben nadiren rastladım. Birkaç kez rastladım ama galiba üç kere falan denk geldi.
Ve çok da yakışıyor. O üniforma değil mi? Bayanlara daha çok yakışıyor sanki. <laughs>
Bilmiyorum. <chuckles> Çünkü ya gerçekten bazı meslekler, yani kadınlar iş hayatında çok aktif olsunlar. Onu canı gönülden istiyorum.
Kesinlikle.
Hatta pozitif ayrımcılık olsun ama bazı meslekler de çok maskülen, yani biraz da erkeğe daha çok yakışıyor. <chuckles> Yani benim naçizane görüşüm ama yani artsın inşallah, artsın ama biraz şimdi pilot deyince aklımıza hep erkek geliyor değil mi?
Tabii. E, futbol gibi aslında değil mi?
Değil mi?
Futbol deyince genelde hep erkek oyunu gibi düşünülür.
Evet. Tabii, e, kadın da var ama az.
Ama az.
Yani biraz özdeşleşmiş değil mi meslekle?
E, evet, evet ama havacılıkta e, bayan astronotlar var. Şimdi işte e, en son okuduğum NASA haberlerinde e, North Carolina e, State Üniversitesi'nin e, iki tane mezunu bayan uzaya çıkacaklar.
Tabii. Evet. Evet. Yaşı çok ileri olanlar da gidiyor hatta.
Yani muhteşem bir şey.
Öyle bir uçuş olmuştu hatırlıyorum.
E tabii, tabii, evet.
Çok ileri yaşta bir kadın gitmişti yani.
Evet. Ve çok da başarılılar. Hani gerçekten çok başarılılar.
Çok güzel. Daha da olsunlar inşallah.
E, toplumun iki dinamiği değil mi? Yani erkek ve kadın iki dinamiğinin yani birisi olmadığını, daha az olduğunu düşünürsek ve bir kuşun bir kanadının olmadığı gibi bir şey olur yani.
Kesinlikle. Çok önemli. Tabii. Dengeli olsun. Hı hı. Kesinlikle. Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Aa, var. Ee, istikbal göklerdedir.
Ne güzel.
Bunu çok geniş bir, yani sabaha kadar tartışırız.
Ne güzel. Hı
Bu sözü unutmasınlar ve e, geleceğin gökyüzünde olduğunu bilerek lütfen bu mesleğe e, biraz ilgi göstersinler.
Kesin. Şahane bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz Kaptan Pilot Barış Baranoğlu'ydu. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Ben çok memnun oldum.
Çok mersi, sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.